Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere gittiği Sakarya'da önemli açıklamalarda bulunarak Bilim Kurulu haftaya en önemli toplantılarından birini yapmış olacak. Maske ile ilgili alınacak kararlar olacak dedi.
Düşüşle birlikte hastanelerde özellikle yoğun bakım yoğun
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere bugün Sakarya'ya gitti. Bakan Koca ilk olarak Sakarya Valiliğini ziyaret etti. Burada önemli açıklamalarda bulunan Bakan Koca, koronavirüsle ilgili açıklamalarda bulunarak salgının etkisini yitirdiğine dikkat çekti.
Sıfır vaka olan illerimiz, sıfır yatan hastası olan illerimiz ve sıfır yoğun bakım hastası olan illerimiz olmaya başladı. Şu an on dokuza yakın ilimizde yoğun bakımda yatan hasta sayısı sıfır. Ve her geçen gün bunun azaldığını görüyoruz. Ağrı'da, Uşak'ta, Gümüşhane'de, Bayburt'ta, Artvin'de yoğun bakım yataklarımızda şu an hastamızın olmadığını söyleyebilirim. Ben hatırlarsanız geçen yıl maskeli bu son yazımız olacak demiştim. Ve o dönem inanan çok olmamıştı. Geldiğimiz noktada bahar geldi, o yaza giriyoruz. Gümüşhane'de de, Giresun'da da üç ay önce hatırlarsanız Sağlık Bakanınız olarak yüksek sesle ifade ediyorum. En kötü günlerimiz geride kaldı, endişe etmeyiniz diye, müsterih olunuz diye bir konuşmam olmuştu. O dönemde de özellikle arkadaşlarımız, bilim insanı e, arkadaşlarımız dahil olmak üzere biraz endişeyle yaklaştılar. Yine aynı şeyi söylüyorum. Endişe etmeyiniz. En kötü günlerimiz geride kaldı. Müsterih olun.
Bakan Koca, Bilim Kurulu haftaya en önemli toplantılarından birini yapacak diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Bilim Kurulu haftaya toplanıyor. Bilim Kurulu haftaya en önemli toplantılarından birisini yapmış olacak. Özellikle maske başta olmak üzere önemli bu anlamda e, alınacak kararlar olacak. E, okullarda maske kullanımı dahil olmak üzere. Gelecek hafta e, çok önemli olan e, Bilim Kurulu'nun toplantısında ele almış olacağız.
Ankara'da iftarda medya mensuplarıyla bir araya gelen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Suudi Arabistan'ın bu yıl ülke içinden ve dışından toplam bir milyon ziyaretçiyi kabul edeceğini söyledi.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş medya mensuplarıyla iftar programında bir araya geldi.
Sağlık ve huzur içerisinde ihya ettiğimiz bu mübarek günlerin iyiliğe, güzelliğe, bolluk ve berekete vesile olmasını diliyor. Ramazan-ı Şerif vesilesiyle ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar bahşetmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığı yemekhanesinde düzenlenen iftar programında konuşan Erbaş, Ramazan ayının iyiliğe, güzelliğe, bolluk ve berekete vesile olmasını diledi.
Varoluşumuzu değerli ve anlamlı kılan ibadetlerimizin önemli bir kısmı bu aya mahsus olarak emredilmiştir. İşte iftar, sahur, teravih, mukabele gibi ibadetler sadece Ramazan ayına özel ibadetlerimizdir. Ayrıca oruçlarımız, zekatlarımız, fitrelerimiz, namazlarımız, sadakalarımız ve tüm iyiliklerimizle bu ay on bir ayın sultanı dediğimiz Ramazan ayı ruhumuzu dirilten ve kulluk bilincimizi güçlendiren bir bereket iklimidir.
Bu yılki hacı için Türkiye'ye ne kadar kontenjan ayrılacağı ile ilgili soruyu da yanıtlayan Erbaş, Suudi Arabistan'ın bu yıl hac ibadeti için ülke içinden ve dışından toplam bir milyon ziyaretçiyi kabul edeceğini, ancak detaylarının gelecek haftalarda açıklanacağını duyurduğunu hatırlattı.
Ama bu sene inşallah bir milyon kişiyle hac yapma kararı aldı Suudi Arabistan. Fakat detaylarını önümüzdeki haftalarda açıklayacağını söyledi. Ee, şu anda ne desek, yani Türkiye'ye verilecek olan kontenjanın bizim tahminlerimiz var ama onu burada açıklamayayım. Tahmin olur çünkü. Ee, dolayısıyla inşallah diyorum hiç olmazsa e, daha önce en son hacca götürdüğümüz e, miktarın hiç olmazsa yarısı kadar olur diye tahmin ediyorum. Yine de bir sayı söylemiş oldum ama e, bu benim umudum, yani arzum. E, net e, rakamı inşallah Suudi Arabistan'dan alacağız.
Umre ziyaretlerine ilişkin Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Doktor Tevfik Errabiya ile üç hafta önce görüştüklerini hatırlatan Erbaş şöyle konuştu.
E, bundan yirmi gün kadar önce e, bizim bir Suudi Arabistan ziyaretimiz oldu. Orada Hac Bakanlığı ile görüştük. Hac Bakanlığı'na e, Umre konusunda artık Türkiye'de vaka sayılarının çok düştüğünü, e, Umre'ye gitmek isteyen vatandaşlarımız olduğunu, çok arzulu olduklarını talebimizi bildirdik. Onlar da Türkiye'deki vaka sayılarının düşmesini dikkate alarak Umre'yi açtılar. Bundan sonra Umre e, serbest. Arzu eden herkes Umre'ye gidebilir.
Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilen e-rapor sistemi Şanlıurfa'da uygulanmaya başlandı. Artık yeni doğan bebeğin nüfus cüzdanı hastane tarafından yapılan işlemler sonucunda verilecek.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde doğum raporu bileşeni nüfus tescil işlemi uygulamasına başladı. Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilen e-rapor sistemi sayesinde yeni doğan bebeklerin nüfus cüzdanları hastanede gerçekleştirilen işlemlerle verilebilecek. İşlemleri tamamlanan aileler yeni doğan bebeğin ismini de belirledikten sonra başka bir işleme gerek kalmadan bebeklerine nüfus cüzdanı alabilecek. Ailelerin kurumlar arasında geçirecekleri zamanı artık çocuklarına ayıracaklarını söyleyen Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Doğumhane Sorumlusu Sümeyye Topuz Söyler şöyle konuştu.
Bebeğinin kimliğinin çıkarılması işlemlerini İl Nüfus Müdürlüğü'ne gitmeden hastanemizden yapabilmektedirler. Normal doğum veya sezaryenle doğum yapmak için hastanemize başvuran her gebe bu haktan faydalanabilmektedir. Doğum yaptıktan sonra doğum raporunuz çıkarılırken bunu bize iletmeleri yeterli olacaktır. Doğum yapmadan önce bebeğinizin ismini belirlediyseniz, resmi nikahınız varsa ve sistemde kayıtlı ikametgah adresiniz bulunmaktaysa bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı annelerimiz bu haktan faydalanabilmektedirler. Bu sayede annelerimiz kimlik işlemleri için ayıracakları zamanı bebeklerine ayırabilirler.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında üç yüz kırk yedi işçi iş cinayetlerine kurban gitti. Şanlıurfa'da iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında ise meydana gelen iş cinayetlerinde on bir işçi yaşamını yitirdi.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında üç yüz kırk yedi işçi iş cinayetlerine kurban gitti. Ölümler en çok inşaat, yol taşımacılık, tarım, orman, ticaret, büro, eğitim, sinema, metal, sağlık, sosyal hizmetler, belediye, genel işler, iş kolunda meydana geldi. En fazla ölüm nedenleri ise trafik, servis kazası, ezilme, göçük, yüksekten düşme, kalp krizi, beyin kanaması ve salgın olarak sıralandı. iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında iş cinayetlerinin cinsiyetlere göre dağılımında yirmi beş kadın işçi, üç yüz yirmi iki erkek işçi hayatını kaybetti.
Söz konusu dönemde hayatını kaybeden işçilerin yarısından fazlası yirmi sekiz elli yaş aralığında yer aldı. Verilere göre yılın ilk üç ayında on sekiz mülteci göçmen işçi hayatını kaybetti. Bu işçilerden sekizi Suriyeli. iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında en fazla ölüm İstanbul'da yaşandı. İstanbul'da altmış işçi iş cinayetleri sebebiyle yaşamını yitirdi.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi tarafından açıklanan verilere göre iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında işçi cinayetine kurban giden işçi sayısı üç yüz kırk yedi. Şanlıurfa'da ise yılın ilk üç ayında on bir işçi iş cinayetine kurban gitti.
Şanlıurfa'da yılın ilk üç ayında hayatını kaybeden işçi sayısı on bir. Bu rakamla Urfa en fazla işçi ölümünün yaşandığı beşinci il durumunda. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği raporunda Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde ilk iş gününde hayatını kaybeden inşaat işçisi Sedat Aslan'a da yer verildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Suruç ve Birecik İlçe Teşkilatı ile bir araya gelerek ev ziyaretlerini gerçekleştirdi.
Sözü başkanımıza bırakıyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Suruç İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti. Parti binasında gerçekleşen ziyarette ilçede yürütülen çalışmalar değerlendirildi. Suruç Koordinatörü Ömer Ercanlar, Suruç'ta yapılan çalışmaların mimarının Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül olduğunu belirtti.
Suruç'ta bu değişimin mimarı olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine teşekkür ediyorum.
İlçede esnafı ziyaret eden Başkan Beyazgül, vatandaşların talep ve önerilerini dinledi.
Belki hadi hayırlısı.
Esnaf ziyaretinin ardından Başkan Beyazgül, Suruç Gençlik Merkezi'nde genç sporcularla bir araya geldi.
Aferin, aferin.
Gençlerle sohbet eden Başkan Beyazgül, daha sonra ev ziyaretleri gerçekleştirdi. Ev ziyaretinde vatandaşların Ramazan ayını tebrik eden Başkan Beyazgül, ailelerle yakından ilgilendi.
Yövmeye gitti, mercimek temizliğe gitti, komşu çağırdı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Suruç ziyaretinin ardından Birecik ilçesine geçti.
Teşekkür ederim. Başkanım hoş geldin.
Burada AK Parti Birecik İlçe Teşkilatı'nı ziyaret eden Başkan Beyazgül, İlçe Başkanı Vahap Aktar'la bir araya geldi.
Dolayı teşekkür ediyoruz.
Parti ziyaretinin ardından Başkan Beyazgül, ilçede ev ziyaretleri gerçekleştirerek esnafla bir araya geldi.
Daha çok sevindireceğine inanıyorum.
AK Parti Birecik İlçe Başkanı Vahap Aktar, ilçede yürütülen çalışmalardan dolayı Başkan Beyazgül'e teşekkür etti.
Sizlere bir şeyler vererek daha çok sevindireceğine inanıyorum.
Baharın ilk ayında Şanlıurfa'nın kırsal bölgelerinde ortaya çıkan ve kilosu dört yüz lirayı bulan keme mantarı bu yıl yağışların az olması nedeniyle toplayıcısını üzdü.
Baharda yağışlarla birlikte kırsal bölgelerdeki dağ ve bayırlarda yetişen keme mantarı bu yıl yağışların az olması nedeniyle toplayıcılarını kara kara düşündürüyor. Baharda yeteri kadar yağış olmadığı için önceki yıllara göre daha az miktarda keme mantarı ortaya çıktığını söyleyen vatandaşlar, yağmur yağmadığı takdirde bir hafta sonra kemenin toprak altında çürüyeceğini belirtti.
Yani çok da değerli, lezzetlidir. Aynı zamanda çok da kıymetlidir. Etten bir kat, iki kat pahalıdır. Kilosu an, şu an üç yüz elli dört yüz arası satılıyor. Bu sene de yağmurlar çok olmasına rağmen Nisan yağmuru olmadığı için bayağı eksiği var. Gördüğünüz gibi zaten bir hafta sonra bir yağmur yağmasa bunlar toprağın altında kuruyup gidecekler.
Etle harmanlanarak keme kebabına dönüşen mantarın kilosuysa dört yüz liraya kadar çıkıyor. Başka illerde farklı isimlerle anılan keme mantarı kebap dışında da birçok yemekte kullanılıyor. Özellikle etle harmanlanarak tüketilen keme mantarı Şanlıurfa'da en çok kebap olarak tercih ediliyor.
Haliliye Belediyesi tarafından düzenlenen bağımlılıkla mücadele çalıştayında madde bağımlılığına karşı neler yapılması gerektiği konuşuldu.
Bir birimiyiz burada. Biz bunlarla ilgili
Sağlık Bakanlığı tarafından Haliliye Kaymakamlığı ve Haliliye İlçe Sağlık Müdürlüğü öncülüğünde Haliliye Bağımlılıkla Mücadele Çalıştayı düzenlendi.
yüzde seksen ikisi
Haliliye Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nde Ben Olsaydım başlığıyla düzenlenen çalıştayda bağımlılıkla mücadele noktasında neler yapılması gerektiği konuşuldu.
sahte iyi oluş hali, maviyle gösterilen.
Uzman kişiler tarafından bağımlılıkla mücadele anlatılırken ebeveynlerin dikkat etmesi gerektiği ifade edildi.
Sahte, yani kısa süreli bir iyi oluş hali. Bakın ilk gün kullanımda sormasın diye, anne baba bunu sormasın diye, ebeveyn bunu sormasın diye ne yapıyorlar biliyor musunuz? Eczaneden gözleri için damla alıyor. Ondan sonra gözleri damlayı damlatıyor.
Öte yandan bağımlılıkla mücadele çalıştayına ise Haliliye Kaymakamı Metin Esen, Haliliye Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Açanal, İl Sağlık Müdürü Mehmet Gülüm, kurum amirleri ve rehber öğretmenler katılım sağladı.
Etkiler. İşte herkes bu işin, herkes bu işin sorumlusu.
İşkur yılın ilk üç ayında üç yüz yirmi beş bin kişinin istihdam edilmesine aracı oldu. Şanlıurfa'da söz konusu dönemde istihdam sıralamasında bin beş yüz elli dört kişiyle birçok ilin gerisinde yer aldı.
Türkiye İş Kurumu yılın ilk üç ayında üç yüz yirmi beş bin kişinin istihdam edilmesine aracı oldu. Geçen yıl bir milyon iki yüz doksan iki bin kişinin istihdamına aracılık eden kurum, bu yılın Ocak-Mart döneminde de yüz on üç bin doksan ikisi kadın, iki yüz on iki bin üç yüz yirmi dördü erkek, üç yüz yirmi beş bin dört yüz on altı kişinin iş sahibi olmasını sağladı.
İşkur Türkiye'de yılın ilk üç ayında üç yüz yirmi beş bin kişinin istihdam edilmesine aracı oldu. Şanlıurfa ise beş yüz elli dört kişiyle birçok ilin gerisinde kaldı.
Bu dönemde sektörler itibariyle en fazla işe yerleştirme iki yüz on yedi bin dokuz yüz doksan altı kişiyle sanayi sektörünün imalat alanında gerçekleşti. Mesleklere göre en fazla işe yerleştirme ise sırasıyla güvenlik görevlisi, satış danışmanı uzmanı ve konfeksiyon işçisinde oldu. Şanlıurfa'da yılın ilk üç ayında bin beş yüz elli dört kişi işe yerleştirildi. Bu rakamla Şanlıurfa istihdam sıralamasında birçok ilin gerisinde yer aldı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, araştırmacı yazar Abdurrahman Uzun'la birlikte Metin Sözen Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda gençlerle bir araya geldi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, araştırmacı yazar Abdurrahman Uzun'la birlikte gençlerle bir araya geldi. Eyyubiye Belediyesi'ne bağlı Metin Sözen Kültür Merkezi'nde organize edilen iftar programı sonrasında gençlerle bir araya gelen Başkan Kuş ve yazar Uzun hem gençlere tavsiyelerde bulundular hem de gençlerin sorularını yanıtladılar.
Onun için o ay yıldızlı bayrak öyle üç beş kişinin hegemonyasında olan veyahut da da sınırları belli olan coğrafyadaki insanların bayrağı değil dostlar. O bayrak hep kontak kurabilen yöneticiler rastlar onlara. Siz o şanslılardan bir tanesiniz.
Şanlıurfa'da bulunan yazar Abdurrahman Uzun'la gençleri bir araya getiren Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, gençlerin her zaman yanında olduklarını belirtirken yazar Abdurrahman Uzun da Başkan Kuş'a organizasyondan dolayı teşekkür etti. Her zaman gençlerin hizmetinde olduklarını belirten Başkan Kuş şöyle konuştu.
Ama gerçekten siz çok güzel şekilde ifade ettiniz. Sadece Eyyubiye gençliğini değil, Türkiye gençliğini önemsediğinizi gösterdiniz. İşte İstanbul'dan çıkan bir seferiniz Tekirdağ'dan Van'a kadar tekrar geri döneceksiniz. Rabbim gücünüze güç katsın diyorum. Şunu da ifade etmek isteriz bilgi mahiyetinde. Evet, yollar yapıyoruz, semt pazarları yapıyoruz, millet parkları yapıyoruz, gençlik merkezleri yapıyoruz. Ama benim en büyük yatırımım gençler, çünkü gençler geleceğimizin teminatı. Evet, kitap ortaklarımızı sizlere ağırlıyoruz. Biraz önce yukarıda bazı genç kardeşlerle hasbihal etme fırsatı buldum. Siz emredeceksiniz, bizler yapacağız. Ama ne emrederseniz, gerçekten bunu kalben söylüyorum. Ne emrederseniz ben bir kardeşiniz olarak, abiniz olarak emrimde olduğumu, emrinizde olduğumu bilin ve aklınızdan ne geçiyorsa direkt hiç düşünmeden bizle paylaşabilirsiniz. Evet.
Değerli izleyenler, birinci sınıf marulun tanesi tarlada iki T L'den satılırken marketlerde on T L'den alıcı buluyor.
Türkiye'de önemli bir yeşil sebze merkezi olan Kilis'te üretilen sebzeler başta Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Adana olmak üzere çevre il ve ilçelere gönderiliyor. Suriye sınırına sıfır noktada üretimine başlanan marul, tüccarlar tarafından tarladan alınarak büyük şehirlere götürülerek satılıyor. En kaliteli birinci sınıf marulun tanesi tarladan iki T L'ye tüccar tarafından alınıyor. Marketlerde ise ortalama yedi ila on beş T L arasında değişen fiyatlarla vatandaşa satılıyor. Kilis Ziraat Odası Başkanı İbrahim Kara, Kilis'te her şart ve koşulda çiftçilerin üretime devam ettiğini ifade etti.
Ee, şu anda çiftçilerle birlikteyiz, çiftçilerimizle. Marul tarlada iki lira iken markette yedi lira. Girdi masraflarımız o kadar yüksek olmasına rağmen halen üretime devam ediyoruz ve üretime devam edeceğiz, etmek mecburiyetindeyiz.
Marul üreticisi Mehmet Şentiryaki, marketlerde marulun pahalı olduğunu söyledi.
Marketlerde pahalı, e, bırak da iki liraya falan yani e, tarlada ancak bir buçuk iki liraya gelmişti.
Markette kaça satılıyor?
Markette sekiz on kağıt arası.
Kilis Merkez Sebze Üreticileri Birliği Başkan Yardımcısı Ahmet Mesut Özgür, marulun ortalama tanesinin iki T L'ye tarladan çıkışı olduğunu ifade etti.
E, şu anda tarlada çıkış fiyatı e, birinci sınıf, birinci sınıf ürün iki T L, e, şeye gittiğin zaman e, marketlerde on T L. Yani o aradaki iki T L'den tarladan e, üreticiden alıyoruz. Markete gidene kadar on T L. Bu da aracılar daha çok kazanıyor.
Karaköprü Belediyesi'nin hizmete kazandırdığı okuma salonları öğrencileri sessiz bir ortamda ders çalışıyor. Okuma salonları Ramazan ayı boyunca iftardan sonra da gençlerin hizmetine açılıyor.
Karaköprü Belediyesi'nin öğrencilerin hizmetine sunduğu okuma salonları ve halk kütüphanesi sınavlara hazırlanan öğrencilerin uğrak yeri oldu. Sessiz bir ortamda ders çalışmak isteyen gençler Seyrantepe, Esentepe, Atakent ve Doğukent mahallelerindeki okuma salonlarıyla Çankaya Mahallesi'ndeki halk kütüphanesini tercih ediyor. Okuma salonlarında ve kütüphanede öğrencilere internet imkanı da sunulurken burada öğrenciler video ders izleyip çalışmalarını pekiştiriyor.
Okullara verilen bir haftalık arada ders çalışmak isteyen öğrenciler de okuma salonlarını tercih ederken Ramazan ayında Esentepe ve Atakent mahallelerindeki okuma salonları gündüz sıfır dokuz on sekiz ve iftardan sonra da yirmi yirmi üç saatleri arasında hizmet veriyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçeye kazandırdıkları okuma salonlarından gençlerin faydalanmasının çok güzel olduğuna değinerek gençlerin eğitimine bir nebze katkımız olmasını çok önemsiyoruz dedi. Öğrenciler ise verilen hizmetten dolayı teşekkür etti.
Evde çalışamadığımdan dolayı her gün buraya geliyorum. Sabah dokuzdan itibaren burada çok güzel ve verimli bir şekilde ders çalıştığımı düşünüyorum. Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkürler.
Ders çalışma, uygun ders çalışma ortamı bulamadığımdan dolayı e, burayı iki üç yıldan iki üç yıl gibi bir süredir kullanıyorum. E, gayet güzel, uygun bir ders çalışma ortamı bizlere sağlıyor. E, bu böyle bir ortam bize sağladığı için belediye başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkür ediyorum. E, benim gibi evde ders çalışma ortamı e, sağlayamayacak arkadaşlara da burayı tavsiye ediyorum.
Bozova Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Ramazan etkinlikleri kapsamında Hacivat ve Karagöz Orta Oyunu, Kukla Çilli Gösterisi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Sıra Geceleri ekibi sahne aldı.
Ben dışarıda uyumuşum, rüya gördüm.
Öyle mi? Yahu sen iki saattir bana rüyanı mı anlatıyordun?
Ya başka ne anlatacağım?
Peki Allah cezanı versin, ben gidiyorum.
Bozova Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında yediden yetmişe herkesin ilgi, sevgi ve mutlulukla hem seyrettiği hem de eğlendiği Hacivat Karagöz Orta Oyunu, Kukla Çilli Gösterisi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Sıra Geceleri ekibinin birbirinden güzel türkülerini vatandaşlarla buluşturdu.
Geldim Memiş, bana bir iyilik.
Bozova Belediyesi çok amaçlı toplantı ve gösteri merkezinde düzenlenen Ramazan etkinliklerine Bozova halkı büyük ilgi gösterdi.
Ne görüyorsun? Sakallı çocuk var.
Ramazan etkinlikleri çerçevesinde ilk defa Hacivat ve Karagöz orta oyununu gören çocukların sevinçleri gözlerinden okunurken etkinlikler boyunca tüm oyunları ilgiyle seyrettiler. Düzenlenen etkinliğe katılan Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy şöyle konuştu.
Bu ablalarımız, bu kardeşlerimiz hepsi, her şeyin en iyisine layıklar. Hele hele bu gençler, çocukları görüyorsun. İnşallah önümüzdeki süreçte de tekrar böyle bir program düzenleriz. Ben ekibinize, Ebubekir, öncelikle size ve ekibinize çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelen misafirlerimize de ben teşekkür ederim. Sevgi, saygılarımı iletiyorum. İnşallah bu önümüzdeki süreci dolu dolu geçireceğiz. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Eşek, arkadaşım eşek,
Haliliye Belediyesi tarafından Ramazan ayında düzenlenen ve Ramazan geleneğinin yaşatıldığı tasavvuf konseri Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki Üzüm Parkı'nda devam etti.
Haliliye Belediyesi tarafından Ramazan ayı kapsamında hazırlanan etkinliklerle Ramazan ruhu yaşatılıyor. Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü tarafından ilçenin farklı noktalarında düzenlenen ve vatandaşlara unutulmaz bir Ramazan akşamının yaşatıldığı etkinliğin bir sonraki durağı Ahmet Yesevi Mahallesi oldu. Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki Üzüm Parkı'nda düzenlenen etkinlikte tasavvuf ekibi tarafından ilahiler seslendirilirken semazenlerin gösterisi büyük beğeni topladı. Ramazan ruhunun yaşatıldığı Ahmet Yesevi Mahallesi'nde vatandaşlara meyan şerbeti, çocuklara ise Osmanlı macunu ve pamuk şeker ikram edildi. Çocuklar alana getirilen maskotlar tarafından da doyasıya eğlendi.
Türkiye'nin deniz dolgusu üzerindeki Ordu Giresun Havalimanı'nın ardından ikinci havalimanı olacak olan Rize Artvin Havalimanı için bugün ilk test uçuşu gerçekleştirildi.
üç Nisan iki bin on yedide temeli atılan ve yüz milyon ton taş kullanılarak iki milyon sekiz yüz bin metrekarelik alandaki deniz dolgusunun tamamlanmasının ardından yöre mimarili terminal binalarıyla çay bardağı kulesi ve çay yaprağı şeklindeki giriş takı da tamamlanan havalimanı yapılan çalışmalarla test uçuşları için hazır hale getirildi. Altyapı inşaatı tamamlanan ve pist, taksi yolları imalatı tamamlanan Rize Artvin Havalimanı'nda şerit saha düzeltmeleri devam ederken pistin ve apronların çizgileri de çekildi. Açılışı on dört Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirilecek havalimanı için ilk test uçuşu bugün Ankara'dan kalkan Devlet Hava Meydanları İşletmesi'ne ait uçuş kontrol uçağıyla yapıldı. Söz konusu uçak yapımı tamamlanan üç bin metre uzunluğunda kırk beş metre genişliğindeki piste iniş için alçalırken ardından tekrar havalandı. Havalimanı seyrüsefer cihazlarının devreye alınması için gerçekleştirilen kalibrasyon uçuşunun gün içerisinde ve önümüzdeki günlerde de yapılması bekleniyor.
Değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle iyi geceler diliyoruz.